Bugün Among Us.
Bugün Among Us oynuyoruz. Among Us.
Among Us oynuyoruz. Evet.
Oynuyoruz.
Şurası da olsun arkadaşlar. Gireceğiz. Girsin.
Şimdi bakalım.
Evet, giriyoruz şu an arkadaşlar.
Evet. Neyse, alamadık ama olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Diyoruz.
Ya Crewmate ya.
Ben de. İki imposter var.
Arkadaşım da Crewmate.
Evet arkadaşlar.
Aa, ben de girebiliyorum ha. Neyse hadi bakalım uç.
Enginar. Ben giremiyorum hiçbir şey.
Ben vent'e girebiliyorum sadece.
Evet. Ben hiçbir şey giremiyorum.
Adamları trolleyeceğim.
Evet, bastılar.
Bip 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 bip.
Bip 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 bip.
Beyler DS 187 Orhan izleyen var mı? Ne izliyorsunuz Allah aşkına ya.
Evet, bir tane kişi ölmüş. Nasıl ölüyor? Nerede ölüyor? Kim imposter? Nagivas. Navigator. Ne diyorum ya? Bu sırada Tinterse. Çok şüphelendim. Onu işaretleyeceğim ben. Tinterse, Tinterse, Tinterse.
Tamam.
Hangisisin?
Tinterse, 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 tinterse.
Yakup hangisisin?
İşaretleyemedim.
Sen Plengerasya misin?
Plangesi.
Sen 13 seviyesin. Bana 40 falan oldum dedin ya.
Ya tam hatırlayamadım ki oğlum. Ama
Kanka ben kameradan bakıyorum, yanıma gelsene.
dur geliyorum.
Dur. Öldürecek bu kesin beni. Pembeliğe dikkat et, öldürebilir.
Ama o şu an kamerada.
Evet işte. Dikkatli ol.
Sen neredesin?
Dur dur dur.
Sen neredesin?
Burada birisini öldürmüşler. Gel.
Neredesin?
Şurada.
Sen mi yaptın?
Evet.
Ay. Neredeydi? Çabuk söyle.
Nasıl neredeydi?
Haritadan göster, şu haritadan.
Kafeterya.
Ben kafeteryada da geziyordum zaten oğlum.
İşte sen tam geldiğinde orada şey oldu.
Ya.
Ay.
Maalesef.
Arkadaşlar ben öldüm.
Aa, intikamımı alacağım.
Yakup intikamımı alacağım diyor.
Tamam.
Yakup, sana güven şeyi verdim. Yani korumadasın şu an.
Korumada mıyım? Tamam, o zaman istediğim gibi yapabilirim.
Seni kimse öldüremez.
Şu an ne kadar...
Ama şu an öldürebilir. Yok, şu anda öldüremez.
Adamlar nerede bir baksana. Imposter falan var mı? Vent'e giren falan var mı? Bir baksana ya.
Bakıyorum ben. Var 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 kanka.
Kim?
Bas bas şey bas bas bas, ben sana göstereceğim.
Kim?
Bas lan bas.
Basamıyorum.
Bak.
O muydu?
Hayır, bundan kaç sen.
Mavili mi?
Kaç kaç, ben kimin olduğunu biliyorum.
Mavi. O doktor gibi olan mavili mi?
Sen enginarsın değil mi?
Evet, doktor gibi olan mavili mi?
O zaman bas bas bas. Bas bas kanka bas. Sen enginarsan şu o zaman.
Bas.
Vente girdi. Arkadaşlar, şu an vente giren birisini gördüm. Siz de gördünüz mü? Bak şu.
Şu mu?
Hayır, şu.
Bu mu?
Evet.
Pembe olan.
Evet o. Vente girdi o.
Ama belki o da enginar olabilir ha.
Hayır oğlum. Sen onu işaretle. Ben de ona oy veriyorum.
I save Bliss Vent. Hala senden bahsediyorlar oğlum. Sen vent'e de girdin diyorlar.
Ben nasıl vente girdim? Ya.
Bu diyor. Kırmızılı diyor. Pembeliğe oy veriyorum.
Bu gerizekalı ya. Yes, atılıyor. Vent.
Umarım imposterdır.
Imposter değilse sana oy verebilirler. Imposter oğlum, eminim. Evet. Değil.
Aaaa!
Nasıl?
<laughs> En hepmiş korktuğum şey geldi ya. Hayır.
Seni korumaya aldım.
Değil mi?
Hı.
Imposter var mı acaba? Kim bastı?
Evet arkadaşlar, şu an bekliyoruz.
C2. Oğlum şu kırmızı olan hala sen impostersın diyor.
Öf, başlayacağım.
Oğlum öldü.
Atsana.
Zaten attılar oğlum, sen hala impostersın diyorlar. Raccoonted. Raccoonted imposter diyor birisi. Raccoonted.
İşaretle bence.
Aa evet ha. Bu arada sen benim yanımda değildin galiba. Kafeterya da bana vurdu ha.
Nasıl vurdu?
Bildiğin benim senin bana kalkan yaptın ya sen. Kalkanım olmadığı için ölmedim. Benim kalkanımı kırdı o.
Ha evet vurdu, gördüm gördüm.
Öldürecekti.
İşaretle onu. Yes.
Ne? Sadece ben mi işaretledim? Kendisi de işaretlememiş.
Evet arkadaşlar, imposter büyük ihtimalle. Nasıl? Evet, imposter.
Oh. Rahatladım lan.
Kafeterya. Yakup gel yanıma, dur şu an sana kalkan koydum yine ben.
Rahatladım şükür yarabbim.
Yakup güvendesin. Ben ötekine bakıyorum. Evet arkadaşlar, ben ötekilere bakıyorum. Başka hangisi imposter olabilir? Kılık değiştirmiş. Kılık değiştirmiş.
Hangisi? Hangisi?
Dur bir dakika. Ted. Bakayım.
Ben az öldürecek gibi kırmızılı.
Bakayım sen neredesin?
Lan Vent'ten çıktı.
Koş koş koş.
Sarı olan Vent'ten çıktı.
Şu telefon kimin?
Benim.
Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Bu el bitmedi. Hala bitmedi. Bıktım arkadaşlar. Bütün onlar birlikte dolaşıyor. Evet, Yakup'u kovalıyor. Arkadaşlar. Kırmızılı. Yakup'a hep kalkan attığım için ölmez büyük ihtimalle. Değil mi? İnşallah ölmez. Yani ölmez bence. Ölmez ya. Ölmüş mü? Yok, ölmemiş, doğru. Evet. Ben öldüm. <laughs> Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Kime veriyorlar ki? Lan benden ne istiyorsunuz gerizekalılar ya? Allah Allah, hala beni işaretlemeye çalışıyorlar. Evet. Son el sanırım. Arkadaşlar bitecek ya. Bitsin artık bir. Ne zaman bitiyor ki? Bir imposter kaldı. Onu da benim sayemde arkadaşlar. Ben Yakup'a yedim. Dedim Yakup da işaretledi ona.
Nasıl maç arkadaşlar? Çok iyi ya. Maç. Bu maç çok iyi. Evet arkadaşlar, <laughs> hala Yakup yaşıyor. Bir kişi daha öldü. Devam ediyoruz. Evet. Ben neredeyim? Kim?
Check Shield. Acaba doğru söyleyebiliyor muyum? Çok profesyonel, çok konuşuyorum. <clears throat> 4 kişi kaldık.
Pardon. <laughs> Evet, eleniyor.
Şükür yarabbim.
Bakalım doğru mu çıkacak?
Doğru oğlum.
Doğru mu? Doğru. Hayır. Evet doğru.
Doğru değil mi?
Hayır. Kanka şu
Koru bir beni, koru bir beni, yoksa bunlar benim üzerime sıçrar.
Neredesin? Neredesin? Tam korudum. Şu pembeli ya. Ben eminim pembeli.
Büyük bir ihtimalle.
2 saattir o öldürüyor. Ben gördüm çünkü. Bak. Bak kanka, görünmez. Evet, yanında yanında işaretli. Çabuk işaret. Evet arkadaşlar, az önce gördük, görünmezlik özelliği yoktu. Bir tane görünmezlik bulduk.
Bu olan değil mi?
Evet, pembeli. Fual gifted. Evet, onu işaretliyoruz. Evet, hala devam ediyoruz. Ettikçe ediyoruz.
Böyle çok kötü bir video ya.
Ettikçe ediyoruz.
Kesinlikle abone olmayacağım. Ama olmak istiyorum.
Ettikçe ediyoruz. Ettikçe ediyoruz. Bir maç 11 dakika sürebilir mi arkadaşlar?
Ben de 12 şu an.
<laughs> Evet. Onda 11. Ben de 12. Hayır, ben de 11, onda 12.
Hayır.
Elendim. Imposter çıktı artık.
Ya.
Evet arkadaşlar, bu da değil. Ve maç bitti.
<laughs>
Kazandı imposter. Bak ya dedim. Evet arkadaşlar, yeni. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir maç yaptık çünkü 12 dakika sürdü. Bye.